Demek şimdi gidiyorsun. Yazdığımız son şiir öylece yarım kalacak. Demek şimdi gidiyorsun. Kuşlarımız acıkacak. Saksılarımız artık sulanmayacak. Demek öykümüzü bir ruj lekesi gibi yapıştırıp aynanın sahtekar yüzüne. Hay benim yaralım. Demek şimdi gidiyorsun. Beni böyle toz gibi dağıtıp merdivenlerin dibine. Her şey tamam diyorsun. Git. Beni viran bir şehir gibi terk et. Haydi git. Dışarısı ispiyon, dışarısı ihanet. Seni bir gören olmasın. Dikkat et. Dostlukmuş, ölüme yürümekmiş. Üstüne titremekmiş, vefaymış. Aşk dediğin, zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış bana koymaz deyip Acını bir kilo rakıya gömsen de gece yarıları Asıl sancı uyandığında bütün adaları boş görünce kayarmış Gitmek istiyorsun, git Bir delikanlı asla vedalaşmaz Durma git, dışarısı dinamit, dışarısı enkaz Şunu cebine koy, ne olur ne olmaz Eylül mağdurlarıydık kimsemiz yoktu. Yaralarımız aman vermiyordu canımıza. Kimseye kıymamıştık oysa. Masumdu. Rahatsız ediyordu bizi bu yalancı tarih. Yırtılan bir pankart gibi şehirlerin ortasına çığ düşürdüğü öfkemiz en az bir karıncanın yüreği kadar namuslu ve çalışkan derlerimiz. Artık bitti diyorsun. Git. Kırılsın kapı çerçeve. Kırılsın bu cam Sorma git Dışarısı panik Dışarısı izdiham Biliyorum seni vuracaklar bu akşam Ne çok fire verdik üst üste Ne çok arkadaş yitirdik bu tozlu yolculukta Kimliği tespit edilmemiş ne çok ceset vurdu Zeytin güzel akşamlarımıza Büyük ütopyalar ve büyük dağlar gibi içerden çürümüşüz meğerse Oy benim yaralım her gelen ölüm yazmış Her giden ayrılık istemiş Bu tarihsiz maceramıza Kendini arıyorsun Git Aptal bir hayat kur İçinde beni barındırmayan Kalma git Dışarısı barut Dışarısı gardiyan Yine bir tek Ben olurum sana parçalanan Demek şimdi gidiyorsun Sonunda bizi çökertiyor bu kancık zerdele Demek şimdi gidiyorsun Yıkılan bir duvar gibi Ömrüme devrile devrile Demek Mecburi istikametlerin Ayrılığı gösteren o adaletsiz kavşağında Vay benim yaralım Demek şimdi gidiyorsun Ve bana bir tek seçenek kalıyor Güle güle Beni öldürüyorsun Git Kalmasın sende kahrım Kalmasın derdin Bakma git kafamı yumruklayıp ardın ağlarsam ağlarsan namerdim.